Önceki yıl sosyal konutlar olarak adlandırılan konutlar yeni yapılan binalarla birlikte yeni bir görünüme kavuşmuştu. Site alanının arka kısmında kalan eski konutlarla yeni konutların arası ise şimdi çöplükten geçilmiyor. İnşaattan kalan molozlar, balkonlardan atılan çöpler ve tabii ki vazgeçilmez görüntü inekler. Binalar arasında kalan çöp yığını sıcaklarla birlikte pis kokulara sebep oluyor. Siirt Belediyesi'ni bu konutlar arasında kalan çöp yığınının kaldırılması için duyarlı olmaya davet ediyoruz.
Ve sistemin.